Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, İmam Buhari Hazretleri'nin El Edebü'l Müfred adlı eserinden konularımızı okumaya devam ediyoruz. Bugün ilk konumuz Babu Temenni. Temenni bahsi. Temenni bir şeyi olmasını istemek, dilemek. Keşke şöyle olsaydı, böyle olsa daha iyi olurdu şeklinde. Tabii böyle e, çok hayatımızın genelinde ya da çok büyük hadiseler, büyük değişiklikler noktasında temenni çok böyle e, makbul bir şey değil. Yani işte keşke şöyle olsaydı da bu böyle böyle olmasaydı, keşke şöyle gitseydi veya değiştiremeyeceğimiz şeyleri, bizim e, değiştirme imkanımız olmayan şeyleri söyleyerek işte temennide bulunmak belki e, çok makbul bir şey değil. Fakat bazı talep ve isteklerde bulunabileceğine dair bir rivayet getiriyor İmam Buhari Hazretleri. Ee, bir rivayet getiriyor. Dolayısıyla yani bazı şeyleri insan temenni edebilir. Hiçbir şeyde ya keşke şu şöyle olsa denmez. Yani kesinlikle denmez değil yani. Bazı şeyler temenni edilebiliyor. İşte buna dair Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu teala anha aktarıyor. Diyor ki Erikan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin, bir gece Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı uyku tutmadı. Uyuyamadı yani. Fekale leyte raculen salihan min ashabi yeci'uni feyahrusuni. Ve buyurdu ki keşke ashabımdan salih bir e, birisi olsa, e, gelse ve bana bekçilik yapsa, beni e, korusa, muhafaza etse. E, gece yani gece bekçilik yapıp korusa. Şimdi böyle e, söylendikten sonra, böyle buyurduktan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonrasında اِذْ سَمِعْنَا صَوْتَ silah. Sonrasında böyle bir silah sesi duyduk. Hani insan diyelim ki böyle belki şeyinde kınında kılıcıyla gelse bir ses olur. Böyle bir şey, o anlaşılır yani, bir silahlı geliyor. Öyle duyunca men hâzâ diye buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunu duyunca gelen şahıs dedi ki Sa'dun ya Resulallah. Sa'd ey Allah'ın Resulü. Kendisini söyledi yani ben gel ben geliyorum diye. Ci'tu ahrusuke, seni korumak için geliyorum. Sana bekçilik yapmak üzere geliyorum. Fenâmen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hatta semi'nâ gatîtehu.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra, yani saat gelip de kendisini be- bekçilik yapacağını, koruyacağını söyleyince bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uyudular ve hatta biz diyor onun Hazreti Ayşe annemiz e, hor, horlamasını da duyduk yani. Yani o tam böyle derin bir uyku yani. E, tabii şöyle burada birkaç şey de var, altını çizmek lazım. E, birincisi yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, burada elbette ki e, Allah Teala'nın kendisini koruyacağını veya Allah dilemedikçe hiçbir şey olmayacağını en yakini olarak bilecek kişi odur. E, yani burada haşa haşa bir şüphesi, bir endişesi, bir tasası var da endişeleniyor, biri gelir işte bize bir şey yapabilir e, den ziyade biraz e, adetullah'a e, uyma, yapışma var. Yani vesileler dünyası, zahiren alınması gereken bir tedbir varsa bu alınır, bu tedbirin peşinden koşulur. E, bunda bir sıkıntı yok. Bunu çıkarabiliriz. E, zaten Allah Teala ayet-i kerimesi, Allah seni koruyacaktır ayet-i kerimesi indikten sonra zaten bekçi falan istemiyor ondan sonra. İkincisi tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeri yönüyle uykuya dalması, hatta çok da derin bir şekilde uyku uyuyup horlaması beşeri yönüyle mümkün bir şeydir. Fakat peygamberlerin kalpleri uyumaz. Kalpleri her daim uyanıktır. Uyuyan onların bedenleridir. Bunun da bu rivayette altını çizmek gerekiyor. Bir sonraki başlığımız Babu darbi alel lahni. Evet, e, tabii belki biraz Arapçaya özgü bir şey bu ama Arapçada harflerin mahreçlerini, bazı harflerin özellikle mahreçlerini birbirine karıştırmak anlam bozukluklarına da sebep oluyor. Dolayısıyla özellikle Kur'an-ı Kerim okurken ve tabii Araplar için aslında günlük hayatta konuşurken de harfleri doğru düzgün çıkarmak, dolayısıyla manayı bozmamak önemli bir şey. Ha, bizim için de dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'i okurken e, bu önemli çünkü anlam e, bozuluyor gerçekten de. Şimdi buna dair e, tabii başlık şu, yani lahin dediğimiz o harf hatası, mahreç hatasından dolayı terbiye amaçlı olarak çocukların e, böyle vurulması, dövülmesi. E, tabii yakın zamana kadar e, bu bir terbiye metoduydu yani. Fakat günümüzde e, bu <laughs> kaldırıldı. Yani kimseye e, eğitimde e, vurmak, etmek bunlar artık e, birçok sebepten dolayı zaten e, yapmamak da gerekiyor. Çünkü devir o devir değil, çocuklar o çocuk değil, insanlar o insanlar değil. E, kimse artık öyle şeyleri kaldıramaz. Çocuğu kaybediyoruz, gidiyor mesela. Dolayısıyla ama hepimizin daha yakın zamana kadar evet belli bir şekilde çocukların terbiyesinde bu şey kullanılıyordu. İşte başlık da bu. Yani bunun için çocuk böyle biraz şey yapılabilir mi? Yapılabilirdi.
<clears throat> Nafi'den rivayetle, daha doğrusu kendisi şöyle söylüyor. Kâne İbn Ömer yadribu veledehu alel lahni. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in oğlu, kendi çocuğunu lahinden dolayı bu harf hatası yaptığında okurken vuruyordu diyor mesela. Yani ha burada tabii ki yani öldüresiye dövmekten falan bahsetmiyoruz. İşte belki uyarmak için şöyle, öyle okunmaz o harf, böyle oku falan diye belki vuruyordu yani. Ee, yine bir başka rivayette Hazreti Ömer radıyallahu anh e, iki adamın yanından geçiyor. İki adamın yanına uğruyor. Ok atıyorlar. Yani birbirleriyle ok yarışması yapıyorlar. Ee, işte bir tanesi diğerinden tabii daha iyi atıyor, isabet ettiriyor. Diğeri isabet ettiremiyor, karavana atıyor. O isabet ettiremeyen arkadaşına diyor ki, esep de diyor. Şimdi normalde şöyle yani esabe, satla demesi lazım. Yani sen isabet ettirdin, sen vurdun oku diyecek. Sat, kalın sat harfi yerine ince S ile söylüyor. Yani esab de yerine esep de diyor. Şimdi bu bir işte lahın dediğimiz bu. Yani şey hatası, mahreç hatası, harf hatası, harf değişiyor. Şimdi hem yenilmiş hem de bunu söylüyor. Yani dil, şey konuşmada da biraz bozuk söyleyince Hazreti Ömer radıyallahu anh ona şöyle buyuruyor. Su'ul lahni eşeddu min su'ir rami. Yani senin bu dilde yaptığın hata oku atamamandan daha kötü bir şeydir yani. Hani hadi oku atamadın, olabilir. Biri diğerinden daha kabiliyetlidir. O vurmuştur, o vuramamıştır. Fakat dilde yaptığın hata ondan çok daha kötü bir şeydir. Demek ki bu önemli. Şimdi burada bizi ilgilendiren konu, konu da şu. Maalesef, maalesef Türkiye'de Kur'an-ı Kerim kültürü, Kur'an-ı Kerim okuma kabiliyeti Müslümanlar arasında, namaz kılanlar arasında çok, çok ama çok zayıf. Yani bunun altını iyi çizmek lazım. Yani yıllardır işte insanlar, beş vakit namaz kılan insanlar, yaşı mesela ilerlemiş insanlar, yani genel olarak Türk toplumunda ciddi bir Kur'an-ı Kerim telaffuz edebilme, okuyabilme problemi var. Şimdi normalde beş vakit namaz kılan, yani ortalama bir Müslüman olarak hepimizin düzgün bir şekilde bir müezzinlik, yani makamlı demiyorum yani, diyelim ki Sultanahmet Camii'nin müezzini gibi makamlı yapalım demiyorum. Ama telaffuzlar açısından doğru düzgün bir ezan okuyabilecek, doğru düzgün bir e, kamet getirebilecek, işte o bizim yaptığımız müezzinliklerde işte Allahümme entesselam'dır, tesbihattır. Yani buralarda o kadar böyle zayıfız ki, o kadar kötü okuyuşlara rastlıyoruz ki bu normalde yakışmayacak bir şey. Yani diyelim ki otuz senedir namaz kılıyoruz, kırk senedir namaz kılıyoruz. Ee, çocuklukta bu tam yapılmamış. Ondan sonra hayata atılmıyor, ediliyor, bir daha da geri dönülmüyor. Yani aslında burada seviyeyi biraz yükseltmemiz gerekiyor. Yani bizim namaz kılan insanlar olarak, tamam kari değiliz yani dediğim gibi, e, bir büyük bir caminin müezzini değiliz ama hepimiz doğru, harfleri doğru çıkaracak şekilde, güzel doğru okuyacak şekilde okumakla mesulüz, mükellefiz. Bunu, bunu düzeltmemiz lazım. Tek tek de söylüyorum bunu, genel olarak toplumun da yani Müslüman toplumun da şeyi biraz bu konuda yükselmesi gerçekten de gerekiyor. Ee, buna dikkat etmek lazım. Bir de işte yaşımız ileri ileri dememek lazım. Hocalar var, şeyler var. Yani mümkün olduğu kadar bunu düzeltmeye gayret etmek gerekiyor. Bak, yani önemli konu. Özellikle bizim namazlarımızda, Kur'an-ı Kerimlerimizde bir de işin e, ayetin manasının değişmesi söz konusu. E, bunu namazda yaptığın zaman mesela namazı bozmaya kadar götürüyor. Dolayısıyla bu, buna biraz önem verip dikkat etmek gerekiyor. Dedikten sonra bir başka konuya geçiyoruz. Ee, bir kimsenin şöyle bir tabir, yani yine Arapçada leyse bir şey, ya o bir şey değildir kalıbını, ifadesini ennehu leyse bir hak, yani bu doğru değildir anlamında kullanmasına dair bir örnek. Yani bu hak değildir, batıldır demek için bu bir şey değildir. Yani bir önemi yok anlamında böyle bir tabir e, kullanılıyor. Bunu da başlık olarak yine İmam Buhari Hazretleri e, almış. Urve bin Zübeyir aktarıyor. Diyor ki, Kâlet Aişetu zevcun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin eşlerinden Hazreti Ayşe annemiz dedi ki, Se'ele nâsun en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem anil kühhâni. İnsanlar geldiler ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a kahinleri sordular. Kahinler işte o günkü toplumda biraz böyle e, şey bunlar yani işte söylüyorlar, güya söyledikleri çıkıyor, bir şeyleri biliyorlar. E, dolayısıyla ya bu nasıl olur, bunların durumu nedir diye sordular. فَقَالَ لَهُمْ لَيْسُوا بِشَيْءٍ. Onlar bir şey değildir buyurdu. Şimdi kelime olarak böyle bir şey değildir. Yani ne demek bir şey değildir? Yani onlar hak üzere değil, onlar batıl. Yani onların bir şeyi yok yani. Hak bir şeyleri yok, batıl onlar e, buyurdu. فَقَالُوا, bunun üzerine dediler ki ya Resulallah فَاِنَّهُمْ يُحَدِّثُونَ بِالشَّيْءِ يَكُونُ حَقًّا. E ama onlar mesela bir şey bir şey söylüyorlar, böyle böyle olacak diyorlar. Bir bakıyoruz bir müddet sonra oluyor. Yani tutturuyorlar bazı şeyleri tabiri caizse. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem tilkel kelimetu minel hakki yahtafuha şeytanu fe yukarkiruha bi uzney veliyhi. Şimdi bunlar, yani o hak gibi gözüken veya tutturmuş gibi gözüktükleri şeyler, şeytanların diyelim ki e, böyle görüp de, yani nasıl diyelim, şimdi levh-i mahfuzu göremezler belki ama hani oradan diyelim ki şöyle şöyle olacağına dair bir e, talimat mı diyelim, emir mi diyelim, bir şekilde vakıf olabildiler diyelim. O da yani zaten olmaya başlamış bir şeye vakıf oluyorlar da bize ulaşmamış daha. Yani o mesela daha önceden geleni biz uzakta görürüz ama geride olan görmez. Şimdi bunlar gelmekte olanı görüyorlar, haber veriyorlar ama gaybı bilmek olmuyor. Zaten hadise başlamış yani. Biz göremiyoruz sadece. Şimdi böyle geliyor, şeytanlar bunu atıyorlar böyle. Ondan sonra da yeryüzündeki onların dostu olan işte bu kahindir, şudur budur, o şeytanlara fısıldıyor bu şeytanlar. Bak böyle böyle, şöyle şöyle diye ona kısılt, e, şey yapıyorlar, e, fısıldıyorlar, veriyorlar. Fakat feyahlutune fiha bi eksara min mi'eti kezbin. Şimdi bu diyelim ki bir tane hadiseyi görmüş, ha şöyle olacağını görüyor, söylüyor. Fakat bu kahinler bir tane doğrunun içerisine yüz tane yalan karıştırıyorlar ve öyle söylüyorlar. Ya da şöyle oluyor, bu da, bu da çok yaygın. E, bu tip insanlar sizin önce geçmişinize dair şeyler söylüyorlar. Yani olacak olan şeyler değil de daha önce yaşanmış bir takım şeyleri söylüyorlar. Bunun bilgisine de işte ecinnilerden, şuradan buradan, hani onların ömürlerinin çok daha uzun olduğu söyleniyor. Oradan bir şekilde öğreniyor. E geçmişte yaşanmış bir bilgi. Şimdi sana sen işte şu gün şuraya gitmişsin, akrabanla böyle kavga etmişsin, bilmem ne bilgi veriyor. Sen de uuu diyor, nasıl biliyor bunları falan diyorsun. Sonra geleceğe dair olanların hepsini sıkıyor zaten sana. Yani boş boş söylüyor sana. Geçmişte olanla seni tavlıyor. Ondan sonra e, zaten sen öyle bir hale geliyorsun ki ne dese inanacaksın. Ha demek şöyle şöyle olacak diye inanıyorsun. Bu da bir taktikleri. Yani dolayısıyla hakkı söylemiş ya da geleceği görmüş, gelecekten haber vermiş olmuyorlar. Bir tane bilgi kırıntısını e, sunup onun etrafını bir sürü yalanla efendim e, doladıp buladıktan sonra insanları kandırıyorlar. İnsanlar da bunları, aa bunlar işte çok işte geleceği biliyorlar, büyük şeyler yapabiliyorlar, bunların güçleri, kuvvetleri var diye onlara şey yapıyor. Halbuki e, böyle değil buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabi günümüzde de bu tipler var. Çok da belki var.
E, her çeşit çeşit de böyle kılık kılık da yani değişik değişik. E, bizim tabii ki bunlara gidecek, bunlara böyle inanacak, bunlara prim verecek herhangi bir e, durumumuz yok. Dediğimiz gibi yani e, e, gerçek anlamda gaybı da zaten Allah Teala'dan başkası bilme ihtimali de yok. Bizim e, sakın ha sakın böyle insanlara aldanıp da herhangi bir şekilde bunlara böyle e, gitmeyelim inşallah. Allah Teala cumamızı mübarek kılsın. E, Lillahi Teala'l Fatiha.